Şimdi Ticimax C E O'su Cenk Çiğdemli'yi ve Victoria's Secret Türkiye Direktörü Dilek Öziş'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Evet.
Evet, herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, çok fazla tanıdık yüz var. Hepinizi gördüğüm için de ayrıca çok mutluyum. Ee, Victoria's Secret, milyonlarca kadının aynaya daha özgüvenle bakmasını sağlayan bir marka. Bugün burada sadece e, global bir markayı değil, e, büyük milyonlara ulaşmış bir dönüşüm hikayesini konuşacağız. Bu oturum benim için kişisel olarak da çok özel çünkü bu hikayenin e, en başından beri Ticimax olarak biz de Victoria's Secret Türkiye'ye eşlik ediyoruz. O yüzden e, böyle ayrı bir e, heyecan içerisindeyim. E, bu dönüşümün perde arkasını beraber konuşacağız. Hazırsanız başlayalım.
Evet, çok teşekkür ederim. Ben de e, yıllardır bir katılımcısı olduğum Perakende Günlerine böyle bir konuyla e, kendi konumuzu anlatmak e, gururunu yaşıyorum. Herkese e, buraya katıldığı ve bizleri dinlemek için zaman ayırdığı için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Victoria's Secret gibi global bir markanın Türkiye e-ticaret operasyonuna bugün baktığınız zaman geldiğiniz noktayı ve e, iki bin yirmi beşteki e, gideceğiniz yeri ve geldiğiniz noktayı nasıl özetlersiniz bize?
Ee, biz geçtiğimiz sene Türkiye'de onuncu senemizi kutladık mağazacılık açısından. Bildiğiniz gibi önce ilk mağazacılık olarak mağazalarımızı açtık. Ee, tabii pandemi dönemine kadar da e, bir dijital geçmişimiz yoktu. Online operasyonumuz yoktu. Hazırlıklarımız vardı ama üzerine başlatmış olduğumuz bir proje henüz yoktu. Pandemi aslında bizim için bir fırsat yarattı diyebilirim. Ee, bu yapmış olduğumuz hazırlıklardan belirli bir fikrimiz vardı, nasıl bir site istediğimizle ilgili. Elbette ki global örneğimiz de vardı. Ee, pandeminin olduğu, hatta mağazalarımızın kapattığının üçüncü günü biz hemen bir e, firma arayışı ve hızlı bir çözüm arayışına girdik. Ve o noktada da Ticimax'le ve sizlerle yollarımız kesişti. Ee, ve bu kesişme esnasında aslında Ticimax platformu bildiğiniz gibi e, hazır bir platform, pek çok hizmeti hazır sunuyor. Fakat markanın ihtiyaçlarına yüzde yüz karşılayabilmesi için, aynı zamanda global look ve feel'ın da oluşabilmesi için, bir de bizim istediğimiz müşteriye kolay, hızlı e, ve istediğimiz şekilde alışveriş yaptırabilmesi için bir sürü dönüşüm geliştirmeleri yaptık. Çok yakın çalıştık bu dönemde ve iki ay gibi kısa bir sürede önce Victoria's Secret'ın güzellik ve aksesuar sitesini kurduk. Çok başarılı oldu. Hemen müşterilerimize ulaştık. Hemen e, tabii arka taraftaki e, bütün hizmetlerimizi de hazırladık bu iki ay içerisinde. E, bu kadar başarılı olunca hemen globalden bizim full assortment sitesinde açmamız istendi. Ve biz de aslında dünyadaki ikinci site olarak dört ay sonra da full assortment tüm siteyi hizmete açtık ve gerçek anlamda son derece güzel, çok beğenilen ve şu anda da best practice olarak diğer ülkelere gösterilen bir sitemiz oldu ve hemen ticari hayatımıza devam ettik. Kısaca o hikayeden şuna devam etmek istiyorum. Biz aslında duyduğunuz gibi iki bin yirmi birden beri bir dijital dönüşüme girdik. Sitelerimiz, sitemizi açtık ama ilk iki senemizi gerçek anlamda müşterinin kendisini daha rahat e, ifade edebileceği, daha çabuk ürünlere ulaşabileceği hizmet noktalarına uzun e, iki yıl kadar e, geliştirmelere ayırdık. Ve bu geliştirmelerden sonra kendimizi iyi hissettiğimiz anda artık bir app projesine girdik ve iki bin yirmi ikide mobil app'imizi yaptık. E, o günden beri de devamlı geliştirmelere çok önem veriyoruz. Bugün geldiğimiz noktada beni çok heyecanlandıran, yaklaşık bir yıldır üzerinde çalıştığımız, artık e, bir olgunluk noktasına geldiğimiz için de müşterimizi daha iyi tanımamıza e, neden olacak bir C R M projesi üzerinde çalışıyoruz. E, hatta geçtiğimiz yıldan bu seneye kadar altyapısını hazırladığımız, yine beraber çalıştığımız bir projenin e, Şubat ayında birinci aşamasında açtık ve müşteri tekilleştirmemizi yaptık. Artık bu sene sonuna kadar da kalan geliştirmelerimizi yapıp artık daha müşterilerimizi anlayabileceğimiz, tanıyabileceğimiz e, ve daha e, organik bağ kurabileceğimiz bir e, müşteri platformumuzun oluşması beni çok heyecanlandırıyor. Şu andaki yeni projemiz de bu.
Biz de aynı heyecanı paylaşıyoruz. Yani, e, gerçekten C R M projesi de çok güzel bir proje oldu. Şunu eklemek isterim, o pandeminin, e, ilk günlerinde bu projeye başladığımızda, yani dün gibi hatırlıyorum gerçekten arkasında, e, büyük bir vizyon, e, böyle tempo, gece gündüz, e, çalışma vardı ve yani bu yolculukta gerçekten, e, çok fazla şey öğrendik, çok fazla şey başardık.
Evet, evet. Evet. Gece gündüz. <laughs>
Bizim için, e, çok kıymetli, çok değerli. E, biraz e-ticaret verilerine değinmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, aslında hani Ticaret Bakanlığı verileri açıkladı, yani hepimizin, e, bildiği ortak veriler var. İşte e-ticaret, e, pazarının, e, yüzde altmış bir büyürken, e, perakendenin yüzde altmış üç büyüyor olması, sipariş adetlerinin yüzde on artıyor, e, olması, bunlar, e, bizim için aslında, e, bir yandan pozitif, e, gelişmeler ve daha gidecek çok fazla yolumuzun olduğunu gösteriyor.
Ve şöyle bir veri var. İnternetten e, alışveriş yapanların yüzde elli sekizi aslında kadın e, tüketiciler ve e, en yüksek e, hacimde e, giyim, e, ayakkabı ve e, takı sektörü, e, aksesuar diyeyim.
Evet.
E, aslında e, sizin sektörünüz. Yapmış olduğunuz tek bir kampanyada böyle çok kısa bir sürece, sürede on binlerce ürün sattığınızı çok net hatırlıyorum.
Evet.
E, E-ticaretin buradaki potansiyelini bu kadar e, iyi kullanmayı, bu kadar kişiye bu kadar hızlı ulaşmayı nasıl başardınız?
Ee, tabii sizin bahsetmiş olduğunuz kampanya bizim Tili dediğimiz, bildiğiniz gibi vücut spreyleri ve losyonları Türkiye'de kadınlar tarafından çok seviliyor, çok takip ediliyor. Ee, ve bu üç gün süren, yaklaşık altı senedir yapmış olduğumuz e, bir kampanyamız var. Hem online'da hem de mağazalarımızda eş zamanlı giden bir e, kampanya bu. Mağazalarımızda mağazaların çıkışına kadar kuyruklar görebilirsiniz. Ama online sitesine baktığınızda da biz hakikaten Cenk Bey'in dediği gibi aynı anda kırk bin kişinin sitemize girdiğini gördük. Ee, ya da e, üç günlük e, bu e, trafik verilerine baktığımızda milyonu aşan veriler gördük. Tabii çok gurur verici. Ee, bunu hazırlamak, bunun arkasında nasıl bir strateji var derseniz, tabii öncelikle müşteriyi, yani müşterimizi, kitlemizi iyi tanıyoruz. Onları tetikleyebilecek olan ürün gruplarını, fiyat aralıklarını, ne zaman neye ihtiyaç duyabileceklerini elbette ki e, iyi anlıyor ve buna göre de çok iyi bir planlama yapıyoruz. Bu planlama sadece e, ön yüzde e, olan bir planlama değil, bunun içerisine farklı departmanların, third party'lerin işin içine girdiği, ekiplerin çalıştığı bir planlama ortamı. Aylar öncesinden başlıyoruz buna. Ee, ve site içerisinde özellikle açtığımız gün tabii ki sitenin hızı, e, kolay alışverişi, sadeliği, e, siparişin takılmaması gibi veri, etkenler çok önemli. Bunun için nöbetçilerimiz duruyor, sizlerden de öyle. Sitemizi, platformumuzu güçlendiriyoruz. Bunca aynı anda giriş sayısına e, mukavemet edip aynı şekilde hiz-, hizmet verebilmek için. Çünkü buradaki E, müşterinin deneyimi bir sonrasında girmiş olduğu e, kampanyada gerçekten çok belirleyici oluyor ve sadece online site esna, yani sitedeki alışveriş esnasında değil, daha sonrasında da bu işin normal kargolama, lojistik kısmında da yine ekstra efor ve zamanlamalara çok dikkat ediyoruz ve müşteri sanki normal bir zamanda alışveriş yapıyormuş gibi bu çok mega kampanyadan faydalanıyor ve bunu biz başka e, kampanyalarımızda da aynı şekilde görüyoruz. Aslında çok e, rahatlıkla söyleyebilirim ki bir ön planlama, iyi bir teknik, teknolojik destek ve arkasında da iyi bir lojistik destek.
Valla o günü e, dediğim gibi böyle şey yapıyorum, dün gibi hatırlıyorum. Biz de arka planda e, heyecanla izliyorduk. Gerçekten de çok etkilenmiştim yani.
Evet.
E, yüksek bir trafik, e, hızlı siparişler. E, hatta yakın zamanda da bir yenisini e, tekrardan yaşadık.
Evet.
Birkaç hafta geçti üstünden.
Evet, üç hafta geçti.
Mobil uygulamanız da gerçekten ayrı bir e, başarı hikayesi. Yani mobil uygulamanızın indirme sayıları ve iç giyim gibi e, niş bir sektörde bu kadar fazla e, kullanıcıya ulaşmak, e, alışverişi bu denli mobil uygulamaya kaydırabilmek gerçekten önemli.
Hı hı. Evet.
Bunu e, neye bağlıyorsunuz bu başarıyı?
Ee, tabii Türkiye'de kadın kullanıcılar tarafından mobil çok kullanılıyor. Bunu biliyoruz, verilerle de biliyoruz. Kendi deneyimlerimizden de görüyoruz ki yani bizim satışlarımızın yüzde altmışa yakını mobilden geliyor. Dolayısıyla mobil kanalı aslında bizim için e, odak noktamız, geliştirmeleri, oradaki yapıyı gerçekten çok önemsiyoruz. Kurarken de çok dikkat ettik. Bunun böyle olacağını tahmin ediyorduk ve adım adım planlayarak çok sade, hızlı ve müşteriyle organik bağ kurabilecek bir e, uygulama olmasına çok dikkat ettik ve sadece satışa yönelik değil, aslında marka ile ilgili bilgileri, yenilikleri e, takip edebileceği bir platform haline getirdik. Getirmeye de devam ediyoruz. Bunun yanında mobil tabii bizim satmış olduğumuz ürünler son derece kişisel deneyime bağlı ürünler. Ee, bunun e, mobil ya da web üzerinde satışında dikkat ettiğimiz tabii ki noktalardan bir tanesi de e, bu deneyimi yaşamadan önce müşterinin kendini iyi tanıması, çeşitli ölçüm videolarımız var. E, Recommendation Digit'ten gelen çeşitli öneriler var. O ürünü alabileceği. Çünkü binlerce ürün satıyoruz. Yani aynı anda bizim e, şu anda mobil sitemizde yaklaşık yirmi bin farklı ürün var. Bu ürün harmonisi içerisinde de e, müşterinin gerçekten aradığını bulabilmesi için çok önemli ve çok ciddi bir mobil deneyimi ve kolaylığı olması lazım. Buna odaklanıyoruz.
Yani mobil uygulamayı gerçekten e, sadece bir uygulama gibi değil, e, mağaza gibi e, işlemeniz, yönetmeniz e, burada oldukça önemli.
Yönetiyoruz. Evet.
Mağaza demişken zaten siz fiziksel mağaza deneyimiyle e, çok güçlü bir markasınız.
Evet.
Ama dijitalde özellikle de bunu mobille, mobilde e, çok iyi tamamlıyorsunuz. Bu konudaki stratejileriniz neler?
E, marka tabii öncelikle mağazalarıyla çok güçlü. Türkiye'ye geldiğimizden beri e, çok ciddi sayıda içeriye trafik alıyoruz bulunduğumuz noktalarda. Hatta farklı şehirlerden de gelip özellikle İstanbul'a ya da mağazalarımızın olduğu şehirlere gel- geldiklerinde müşterilerimiz, kadınlar gerçekten mağazalarımıza giriyorlar, bizi deneyimliyorlar.
Fakat şunu da görüyoruz, aldığımız, biz Ipsos'la çalışıyoruz bir süredir, şunu görüyoruz. E, Türkiye'deki iç giyim satışlarının yüzde ellisi e, online, yüzde ellisi de hala offline mağazacılık üzerinden ve bizdeki mağazacılık deneyimi elbette ki e, ürünü anlatmak, müşteriyle kurmuş olduğumuz bağ, oradaki müşterinin kendisini tanıması konusunda, kadının kendini tanıtması ve ürünlerimizi tanıması konusunda çok e, önemli hale geliyor. Biz bunu bir bütünsel deneyim olarak görüyoruz. Burada mağaza tarafında yaptığımız şeyleri mobile aktarabildiğimiz kadar aktarmaya çalışıyoruz. Oradaki kişisel deneyimlerinden memnun kalmasını sağlıyoruz. Ee, ya omnichannel deneyimini de kullanmaya çalışıyoruz. Elbette ki click and collect gibi hizmetler, işte e, in, in, şeyden al, online'dan al, mağazadan e, teslim al ya da mağazada iade et gibi konularla da mağazayla e, online müşterisini aslında bir araya getirip oradaki deneyimi de daha da genişletmek gibi e, yapmış olduğumuz uygulamalar var.
Yani bu teknolojileri kullanmak, özellikle müşteriyi kendine, e, özel hissettirmek, o ilk temastaki deneyim, e, oldukça önemli. Ki bugün e-ticaret operasyonlarının başarısında sizce en kritik faktör nedir?
Yani tabii ki teknolojik altyapı çok önemli. Ee, burada hız, platform dayanıklılığı ama bunun yanında hız ve müşteri deneyimi. Yani artık hiç kimse çok uzun süre zaman harcamıyor ürün, bir ürüne bakarken, alırken. Çok hızlı sonuca gitmek istiyor ya da bazen çok hızlı karar değişikliği e, olabiliyor herhangi bir e, duraklama anında. Dolayısıyla hız ve teknoloji çok önemli olmakla beraber bizim gibi özellikle belirgin ürünleri satan markalar için de müşteri deneyimi, ürünün kendini anlatabilmesi, içerik yönetimi, aynı zamanda görsel destekler ve ardından da dediğim gibi ölçüm tabloları, öneri, öneri ürünler ya da ölçüm videoları gibi gerçekten müşterinin çok hızlı kendisini tanıyıp ürüne yönlenebileceği şeyler bizim için önemli. Tabii bir de artık bundan sonra yeni teknolojiler geliyor, A I geliyor. Biz de ufak ufak kullanmaya başladık. Nereye doğru gideceğini göreceğiz ama e, teknolojik yatırımlara gerçekten çok önem vermek gerekiyor. Ama burada da bence sadelik ve müşterinin anlaması e, ve kolay kullanması çok önemli hale geliyor.
Ya burada detaylara önem verdiğinizi çok net biliyorum. Yani her detayın üstünden böyle defalarca, e, beraber de geçmişizdir. Yani şimdi böyle dönüp baktığımda sadece bir işte e-ticaret sitesi, mobil uygulama değil, e, gerçekten böyle yaşayan bir sistem kurduğumuzu, e, çok net, e, görebiliyoruz.
Evet.
Peki son dönemde, e, e-ticarette, online alışverişlerde sizi, e, en çok şaşırtan tüketici davranışı ne oldu ve iki bin yirmi beş için böyle en dikkat çeken trend sizce nedir?
Hı hı. Evet, yani bizim Yani çok şaşırmıyorum ama yine de e, az önce bahsettiğim hız çok önemli oluyor. E, son dönemlerde şunu gördük. E, müşterilerimiz çok e, artık anlık duygusal tepkilerle alışveriş yaptıklarını gördük. Yani herhangi bir göndermiş olduğunuz push notification'ın karşılığı çok daha hızlı ve daha farklı dönebiliyor. Burada insanların duygusal tepkilerle gördükleri, beğendikleri ya da herhangi bir şekilde kampanyada olduğunu bildikleri bir ürünü hemen alma refleksinin çok gelişmiş olduğunu gördük. İkincisi de bizim bazen sitemizde bu yoğunluklarda sabah dörtte bile alışveriş yapıldığını görüyorum. Bu da bana çok ilginç geliyor. İnsanların farklı zamanlarda alışveriş yaptıklarını görmek. Ee, elbette yani teknolojik olarak da e, bu az önce bahsetmiş olduğum gibi e, yapay zeka, machine learning gibi e, bir takım kullanıcılara e, ürün önerisi getiren örnekler, bunların gelişmesi bizim için e, gerçekten e, bir takım gelecekteki e, değişik değişimlerin esas ana faktörü olacak gibi geliyor bana.
Doğru, yani buna da şimdiden, e, adapte olmak, artık bu tarafa doğru gitmek önemli çünkü, e, yani eğer ki uyum sağlayıp o tarafa doğru gitmezsek, e, böyle bir şeyini de görebiliriz.
Evet. Evet, evet.
E, müşterilerinizle ilgili bir ekleme yapmak istiyorum. Şeyde davranışlarıyla ilgili. Bu kampanya zamanlarında işte Instagram sayfanıza bakıyorum ben de.
Hı hı.
İşte yorumlara, kampanya postunun altına.
Hı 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 hı.
Böyle bir müşterinizin özellikle ya bütün Türkiye'yi vanilya kokuttunuz, e, gibi bir şey yapmıştım. Yorumunu görüp oldukça şaşırmıştım.
Evet. <laughs> Biz aslında şu anda seksen bir ile hizmet veriyoruz.
Evet.
Yani seksen bir ilden e, sipariş alıyoruz.
Evet.
Bunu takip ediyoruz. Her senede bazı illerin diğerlerine göre daha hızlı büyüme sağladığını da görüyoruz. E, bu da e, online'ın ne kadar etkin ve e, farklı kitlelere ulaşmak için ne kadar önemli bir e, ticaret aracı olduğunu her geçen gün daha çok anlıyoruz açıkçası.
Yani gitgide, e, büyüyecek, daha gidecek çok fazla yolumuz var.
E, tabii.
Peki iki bin yirmi beşte e-ticarette nasıl bir büyüme yakaladınız ve ikinci yarı?
iki bin yirmi beş tabii, yani Türkiye sürprizlerle dolu bir ülke.
Evet.
Tüm perakendeciler bunun içerisinde. E, ticareti ve markayı yönetmek her zaman e, güç oluyor. Çok atik ve çevik olmak durumundasınız. E, bugüne kadar iyi büyüdük biz. E, E-ticaret konusunda çift haneli rakamlarda büyüdük. Büyümeye de devam ediyoruz. Yılın ikinci yarısı çok önemli bizim için. Bildiğiniz gibi büyük kampanyalar, mega günler yılın ikinci yarısına denk geliyor. Ee, yine biz de bütçelerimizi e, bu noktada büyüme üzerine e, yine yaptık. E, benzer şekilde devam etme, edeceğimizi düşünüyorum. Şu ana kadar iyi geldik.
Süper. Ben de, e, eminim büyüyerek gideceğinden. E, süremizin de sonuna yaklaşıyoruz ama böyle en son belki herkesin merak edeceği bir soruyu sormak istiyorum.
E, Victoria's Secret Fashion Show uzun süredir e, yapılmıyordu.
Evet.
altı yıl aradan sonra tekrar yapıldı.
Evet.
Bunun etkisini nasıl gözlemlediniz? Yani Türkiye'deki operasyona da e, bir şeyi oldu mu etkisi?
Evet. Tabii, yani fashion show, e, tüm dünyada takip edilen, çok sevilen, e, artık bir moda olayı olmaktan çıkmış bir yaşam tarzı, herkesin merakla beklediği bir, e, şovdu bildiğiniz gibi, etkinlikti. altı senedir yapılmıyordu. Geçtiğimiz sene, e, altı sene sonra büyük bir dönüşümle geri döndü. Tabii burada şunu da söylemek istiyorum. Bu altı sene içerisinde marka da büyük bir geri, bir dönüşüm içerisindeydi. Dünyanın gittiği yeni kadın modelini aldı, sahiplendi. Özgür, kendine güvenen, kendi vücudundan memnun olan, kendisi için giyinmek isteyen, kendi vücudu içerisinde özgüveni, özgüvenle yaşamak isteyen bir kadın modeli var artık dünyada ve marka da bunu sahiplendi ve beklediğimiz, eskiden bildiğimiz klasik estetik anlayışından kadınları daha kapsayıcı bir modele doğru gitti. Bu fashion show'da aslında bunun bir göstergesiydi. Markanın nasıl bir değişim, nasıl bir gelişim ve kadınları nasıl kapsadığını gösteren yeni bir modelle çok sevildi. Biliyorsunuz sabaha karşı yapılıyor bu şov e, ve sabah dört gibi yapılıyor. Ona rağmen biz Türkiye'de yirmi bin canlı izleyen e, izleyici gördük. E, tabii daha sonrasında da defalarca izlenildi. E, bu yeni kadın tipini ve bunun sahiplenilmesini elbette ki Türk e, kadınları da çok mutlu ve memnun oldu. Dolayısıyla biz aslında mağazalarımızda her zaman bu şovun etkisiyle daha e, meraklı, bilinçli, markaya sadık bir e, topluluk görüyoruz. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bizim e, çok ciddi on beş yirmi yaş aralığında bir e, sadık müşterimiz var ve bu müşteri aslında bizimle ömür boyu bir e, iletişim kuracakları, bağ kuracaklarını düşünüyoruz. Daha bu yaşlardan e, gerçekten markayı çok seviyorlar. Çünkü marka bir love brand ve dünyada da kendisini yenileyerek, değiştirerek bu love brand üzerine devam edebiliyor. E, ve gençler bu yenilikleri, farklılıkları en çok onlar sahipleniyorlar. Hem online'da, hem sosyal medyada, hem de mağazalarda e, bu dönüşümü görüyorlar. Kendileri de bir parçası oluyorlar. Dolayısıyla bu e, şov elbette e, bizim e, tüm kadınlarla kurmuş olduğumuz bir iletişim biçimi ve markamızın da sürekliliğine yansıyor.
Dilek Hanım, değerli katkılarınız için çok teşekkür ederim. Ayrıca e, ilk sahnenizi, yani Victoria's Secret olarak e, ilk sahnenizi bizimle paylaştığınız için e, gerçekten çok teşekkürler tekrardan.
Evet.
Onur duydum. E, umarım sizler için de çok faydalı olmuştur. Çok teşekkür ederiz e, katıldığınız için, bizi dinlediğiniz için. E, keyifli, güzel fuarlar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.